Adam aynı anda beş kadınla evlenir. Ancak kadınlar peçelerini kaldırdığında adam dehşete kapılır. Her biri bir öncekinden daha korkunç görünüyordur. Adam onlarla evlenmeyi reddeder. Çirkin kadın ise adamın kendilerine layık olmadığını söyleyerek evliliği iptal etmek ister. Adam onları teselli etmek için beş hap çıkarıp bunları kadına verir. Bu haplar onları güzelleştirecektir. Çirkin kadın ona inanmaz ve hapları yere atar. Beklenmedik bir şekilde haplardan biri bir kadının ağzına sıçrar. Kadının yüzü aniden ışıldamaya başlar. Adamın annesi hemen müdahale edip ateşi söndürür. Kadın çok korkmuştur. Yüzünün tamamen yandığını sanır. Ancak hiç farkında olmadan olağanüstü bir güzelliğe dönüşmüştür. Olanları gören herkes şok olur. Kadınlar hemen yere saçılan hapları kapmak için yarışırlar. Adamın gücünü gören kadın hemen annesinin yanına giderek onunla evlenmek istediğini söyler. Diğer çirkin kadınlar da onu takip eder ve hepsi adamla evlenmek istediklerini dile getirir. Adamın annesi bu duruma çok sevinir. Fakat adam olan bitenden tamamen habersizdir.